Bölüm testi sayfa yüz seksen beş, test dört, soru sekiz. bir. Kilikyalılar, iki. Şark Vilayetleri Müdafaa Hukuk, üç. Tra- Trabzon Müdafaa Hukuk. Erzurum Kongresi'nin toplanmasında yukarıdaki cemiyetlerden hangilerinin etkisi olmamıştır? A. Yalnız bir, B. Yalnız iki, C. Yalnız üç, D. bir ve üç, E. iki ve üç. Arkadaşlar Erzurum Kongresi yirmi üç Temmuz yedi Ağustos bin dokuz yüz on dokuz tarihleri arasında toplanmıştır. Bu kongrenin toplanmasındaysa bir Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk ya da Şark Vilayetleri Müdafaa Hukuk Cemiyeti. Çünkü bu cemiyet doğudaki Ermenilere karşı kurulmuş, bölgenin Ermenilere karşı savunulması amacıyla kurulmuştur. Kongrenin toplanmasında etkilidir. Bir de Trabzon Müdafaa Hukuk Cemiyeti Karadeniz'deki Pontus Rumlarına karşı kurulmuş yararlı cemiyettir. Erzurum Kongresi'ni toplayan iki yararlı cemiyet Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk ya da Şark Vilayetleri Müdafaa Hukuk ve Trabzon Müdafaa Hukuk Cemiyetleridir. Birinci öncülde verilen Kilikyalılar ise Adana ve çevresinde Fransız ve Ermeni faaliyetlerine karşı kurulmuş bir cemiyettir. Erzurum Kongresi ile herhangi bir ilgisi ya da bu noktada kongrenin toplanmasında etkisi yoktur. Bu yüzden sorumuzun doğru yanıtı A seçeneği yalnız birdir.